Evet, Gezgin Öğretmen bugün evde tavuk sote hazırlayacak. Soğanlarımızı güzel doğruyoruz. Evet, iki tane soğan doğruyoruz. Tavuk sote yapacağız bugün. İki soğan. İki kişilik yemek yapacağız bugün. Menü iki kişilik. İki diş de sarımsak doğruyoruz tavuk soteye. Lezzet versin diye. Evet, sarımsağımızı da doğradık. Evet, 4 tane de yeşil biber doğruyoruz. 4 adet. Oo, mis gibi Kahramanmaraş'ın acı biberiymiş. Kokusu geldi acı olduğu. Biz acı seviyoruz. İzleyicilerimiz eğer fazla acı sevmiyorsa tatlı biber de doğrayabilirler. Gezgin Öğretmen acıyı çok seviyor. Özellikle acı biber aldık biz. Acının kokusu geldi şu anda.
Evet, biberlerimizi de doğradık. Şimdi doğradığımız malzemeleri zeytinyağda biraz kavuracağız. Pembe, pembe olana kadar soğanlar ve biberler. Daha sonra etimizi ve tavuk etimizi ve domatesi katacağız. Harika bir lezzet olacak. Evet, tavuk göğsünü de kuşbaşı olarak doğrayacağız. Gördüğünüz gibi doğruyoruz. Rahat iyi pişsin diye kuşbaşı şeklinde doğruyoruz tavuk göğsünü kemiksiz. Evet, kuşbaşı olarak güzelce doğruyoruz küçük küçük. Lokum gibi olacak. Bu tarifi mutlaka deneyin. İçerisinde sinirler de varsa sinirleri de alıyoruz. Evet, bu şekilde doğruyoruz tavuk etimizi, göğüs etini. 5 adet de domates doğruyoruz tavuk soteye.
Evet, domateslerimizi bu şekilde doğruyoruz. Soğan ve biberimizi yağ ile biraz kavurduktan sonra domates ekleyeceğiz. Daha sonra da tavuk sote etimizi ekleyeceğiz. Sote yapmaya devam edeceğiz. Evet, zeytinyağı koyuyoruz tavamıza. Soğan ve biberimizi kavuracağız. Ocağımızı yaktık. Zeytinyağı bıraktık. Soğan ve biberimizi kavuruyoruz. Pembeleşinceye kadar işlemimize devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi soğanımız ve biberimiz tamam. Şimdi domatesini ve etini ilave edeceğiz. Evet, bundan sonra önce etimizi kavuracağız. Soğan ve biberimiz hazır. Evet, doğradığımız kuşbaşı tavuk göğsünü tavamıza aktardık. Lokum gibi olacak. Harika bir lezzet. Tavuğumuz da kavruldu. Şimdi domatesimizi de katıyoruz. Biraz da domatesle tavuk sotemiz pişecek. Ondan sonra yemeğimiz hazır olacak. Harika bir lezzet oldu. Evet, domateslerimizi de tavamıza kattık gördüğünüz gibi. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber katıyoruz. Lezzet versin diye. Evet, yemeğimize karabiber, kekik, tuz, kırmızı biber de attık. Mükemmel bir lezzet oldu. Tavuk sotemiz pişmek üzere. Evet, tavuk sotemiz pişti. Yemeğe hazır gördüğünüz gibi. Getirdik, ocağımızı söndürdük. Ayranımızı doldurduk burada. İki kişilik menü. Ekmeğimiz burada. Afiyet olsun. Gezgin Öğretmen kanalıma abone olarak videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.